Ukkâşe Bin Mihsan. İslam tarihinde 5 tane Ukkâşe adında meşhur sahabi vardır. Bunlardan 1 Ukkâşe bin Sevr bin Asgar, 2 Ukkâşe bin Vehb el-Esedi, 3 Ukkâşe el-Ganimi, 4 Ukkâşe el-Ganivi, 5 bizim burada anlatmaya çalışacağımız Ukkâşe bin Mihsan bin Hursan bin Kays bin Mürre bin Kesir bin Gan bin Dudan veya Evban bin Esed bin Huzeyme el-Esedi, Halife Beni Abdişşems'tir. Ashab-ı kiram arasında fazl ve kemaliyle meşhur Beni Esed kabilesine mensup olan Ukkâşe'nin künyesi Ebu Mihsan'dır. Takriben miladi 588 yılında Mekke'de doğdu. Annesinin adı ise bilinmemektedir. 44 yaşlarında şehit oldu. Ailesi ve çocuklarının ismi kesin olarak bilinmemektedir ancak Ebu Sinan'la Ümmü Kays Amine binti Mihsan el-Esedi adında kardeşleri bilinmektedir. Ukkâşe bin Mihsan cahiliye devrinde Beni Abdişşems'le halifti. İslamiyet'i Hicret-i Nebeviye'den birkaç yıl önce kabul etmiştir. Daha sonra Medine'ye hicret ederek orada yerleşmiştir. Ukkâşe bin Mihsan, Medine'ye 34 yaşlarında hicret ettikten sonra gazvelerin hemen hepsine ve birçok seriyeye katıldı. Abdullah bin Cahş'ın kumandasında gerçekleştirilen Batn-ı Nahle seriyesinde bulundu. Bedir Savaşı'nda kendisinden çok bahsettirdi. Zira bu savaş sırasında o kadar büyük yararlılıklar ve kahramanlıklar gösterdi ki elinde bir kılıç kırılmıştır. Müşrik Kureyşlilere yapmış olduğu son derece şiddetli hamleler, cansiperane gayretleri ve himmetleri müşrikleri adeta yıldırtmıştı. Bu savaştaki şecaati günlerce konuşuldu. Bedir Savaşı'nda Ukkâşe bin Mihsan radıyallahu anh'in elinde kılıcı kırılmıştı. Resulullah kendisine bir çubuk verdi. Ukkâşe radıyallahu anh'in elindeki bu çubuk saf çelikten sağlam ve keskin bir kılıç haline geldi. Başka bir rivayet de şöyledir. Ukkâşe bin Mihsan Bedir'de müşriklerle çarpışırken kılıcı elinde kırılınca Resulullah'ın yanına geldi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem de ona bir sopa verdi. "Bununla vuruş yap ey Ukkâşe" buyurdular. Ukkâşe onu Resulullah'tan aldı. O sopa Ukkâşe'nin elinde kımıldayarak uzun boylu, sırtının ortası kuvvetli, parlak, keskin bir kılıç haline geldi. Allah Müslümanlara zafer ihsan edinceye kadar Ukkâşe o kılıçla harbetti. Ukkâşe el-Avn ismi verilen bu kılıcı Resulullah'la bulunduğu bütün gazvelerde kullandı.
Ukkâşe Bin Mihsan radıyallahu anh'i Uhud Savaşı'nda Resulullah sağ cenah komutanı yapmıştı. Uhud günü Resulullah'ın okları tükeninceye kadar, yayının başı kırılıncaya kadar müşriklere ok attı. Daha önce de yayının kirişi kırılmış, Ukkâşe bin Mihsan'ın kirişini almıştı. Ukkâşe, "Ya Resulallah, ona kiriş yetişmez" dedi. Resulullah da, "Sen gerdir onu yetiştir" buyurdular. Ukkâşe der ki, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemi hak din ve kitapla gönderen o Allah'a yemin ederim ki, onu sündürdüm, yetiştikten başka ondan yayın başına da 3 kere de doladım. Sonra da Resulullah onu benden aldı. Müşriklere ok atmaktan geri durmadı. Resulullah kılıcını parlata parlata yürüyen bir müşriki yaya olarak karşılayıp, "Ben Resulüm, yalan yok, ben Abdülmuttalib'in oğluyum" diyerek vurup onu öldürdü. Hendek Savaşı'nda Resulullah'ın yanında bulunduğu gibi diğer bütün gazvelerde de iştirakta bulunmuştur. Hicri 6. yılda Medine'ye karşı bir harekette bulunmaya yeltenen Beni Esed mensubu bir taife üzerine Resulullah tarafından bir müfrezenin başında kumandan olarak gönderilen Ukkâşe, Gamr taraflarında bu müşrikleri yakalamaya muvaffak olarak onların hepsini tarumar etti. Gamr, Gamre Seferi. Gamr veya Gamre Seferi, Hicretin 6. yılında Rebiül Ahir ayında vuku bulmuştur. Seferin Rebiül Evvel ayında vuku bulduğu rivayeti de vardır. Seferin ismi Gamr veya Gamre Seferi'dir. Gamr veya Gamre, Necid yolu üzerindedir. Buna Gamr-ı Merzuk da denilir. Feyt'ten Medine'ye giden ilk yol üzerinde 2 gecelik uzaklıkta Esedoğullarına ait bir sudur. Gamr veya Gamre Seferi'nin sebepleri. Hicretin 4. yılında Esedoğulları kabilesinden Huveylid'in iki oğlu Tulayha ve Seleme'nin kendi kabileleriyle kendilerine bağlı bulunan kabileleri Resulullah'la çarpışmaya davet ettikleri ve hatta rivayete göre hazırlanıp Medine üzerine yürüdükleri fakat sonradan bundan vazgeçerek geri dönüp gittikleri haber alınmıştı. Bunun üzerine Ebu Seleme bin Abdülesed'in kumandası altında Muhacir ve Ensardan 150 kişilik bir kuvvet acele yola çıkarılmıştı. Katan'da yapılan çarpışma sonunda Esedoğulları bozularak kaçmışlardı. Esedoğulları Uyeyne bin Hısn'ın mensup bulunduğu Gatafanlarla müttefiktiler. Gatafanlar, Hicretin 5. yılında Hendek Savaşı'ndan önceki günlerde Resulullah'la çarpışmaya hazırlanmaları için Esedoğullarına yazı yazmışlardı.
Kureyş ordusu Merru Zahran'a kadar gelip konduğu sırada Esedoğulları da Tulayha bin Huveylidül Esedi'nin kumandası altında gelip Kureyş ordusuna katılmışlardı. Esedoğulları böylece Müslümanlar ve Müslümanlık için bir ölüm kalım savaşı olan Hendek veya Ahzab kuşatmasında müşrikler ve Beni Kurayza Yahudileriyle işbirliği yapmış bulunuyorlardı. İslam düşmanları hiçbir şey yapamadan çekilip gittikten sonra en yakınından başlayarak birer birer onlara yaptıkları bu kalleşliğin haddini bildirmek gerekiyordu. Beni Kurayza Yahudileri hemen kuşatılıp cezalandırılmıştı. Cezalandırılmak sırası Esedoğullarına gelmişti. Resulullah 40 kişilik askeri bir birliği Ukkâşe bin Mihsan'ın kumandası altında Gamre yolladı. Sabit bin Akrem'in kumandası altında gönderildiği de rivayet edilir. Sanıldığına göre Ukkâşe bin Mihsan'la Sabit bin Akrem'in her ikisi birlikte vazifelendirilmiş, gönderilen 40 kişilik bir birlik arasında Suca bin Veb, Yezid bin Rukayş, Lakit bin Asam da vardı. İslam mücahitleri Gamre doğru hızla ilerlediler. Esedoğulları, Müslümanların kendilerine doğru gelmekte olduklarını haber alınca, sularının başından kaçıp dağıldılar. Yurtlarının yüksek kısımlarına, yaylalarına çekildiler. İslam mücahitleri, Esedoğullarının sularının başına geldikleri zaman yurtlarını bomboş buldular. Ukkâşe bin Mihsan, Esedoğullarını araştırıp soruşturmak veya onlar hakkında bir ize rastlamak maksadıyla etrafa casuslar saldı. Etrafa salınanlardan Şuca bin Vehb izi sıra geri döndü. Yakınlarında deve izleri gördüğünü haber verdi. Hemen kalktılar, oraya doğru gittiler. Mücahitler, Esedoğullarının geceleri ses dinlemekle görevlendirildikleri casusunu uyurken yakaladılar. Ona, halk nerededir diye sordular. Casus, onlar şimdi yurtlarının yüksek yerlerine, yaylalarına erişmiş bulunuyorlar, dedi. İslam mücahitleri, ya develeri nerededir diye sordular. Casus, yanlarındadır dedi. Mücahitlerden birisi elindeki kırbaçla onu dövmeye kalkınca casus, kanımı bağışla, bana eman ver de sana onların amcaları, oğullarına ait develeri göstereyim. Onlar sizin Esedoğullarının üzerinde yürüdüğünüzü bilmiyorlar, dedi. Mücahitler, olur dediler. Ona eman verdiler. Casus tarafından gönderileceği bildirilen develer Esedoğullarına aitti. İslam mücahitleri Esedoğullarının casusuyla bir hayli gittiler. Adam araştırmayı uzatınca mücahitler onun tarafından tuzağa düşürüleceklerinden korkmaya başladılar. Casusa yaklaşıp, "Vallahi ya bize doğruyu söyleyeceksin ya da boynunu vuracağız" dediler. Casus, "Onları şu tepeciğin üzerinde göreceksiniz" dedi.
Tepeye varınca develerin orada otladıklarını gördüler. Birdenbire baskın yaptılar. Bedevi müşrikler bozulup her tarafa kaçışmaya başladılar. Ukkâşe bin Mihsan kaçanları takip ettirmedi. Esedoğullarının eman verilen casusu serbest bırakıldı. Esedoğulları yurdunda ele geçirilen 200 deve sürülüp Medine'ye getirildi. Abdullah İbni Mesud anlatıyor. Bir gece Resulullah'la birlikte uzun uzun sohbet ettik ve hatta yanında sabahladık. Bize, peygamberler ve çevresindekiler bana milletleriyle birlikte gösterildi. Her peygamber bana uğradı. Kimisi bir cemaatle geldi, kimisi 3 kişiyle geldi. Kiminin yanında da hiç kimse yoktu, diyordu. Katade, İçinizde aklı başında bir kimse yok mudur ayetini okuyunca, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem devamla, nihayet İmranoğlu Musa da Beni İsrail'den büyük bir grupla yanımdan geçti. Ben, Rabbim kim bunlar dedim. Yüce Allah, kardeşin İmranoğlu Musa ve İsrailoğullarından kendisine tabi olanlar buyurdu. Ya Rabbi benim ümmetim nerede diye sordum. Yüce Allah, sağ tarafındaki tepelere bak buyurdu. Bir de ne göreyim, birçok insan vardı. Rabbim bana, memnun oldun mu diye sordu. Evet memnun oldum ya Rabbi dedim. Sol tarafındaki ufka bak buyurdu. Baktım orada da birçok insanlar vardı. Memnun oldun mu dedi. Evet memnun oldum ya Rabbi dedim. Şöyle buyurdu. Bunlarla birlikte hesaba çekilmeden 70.000 kişi daha cennete girecektir buyurdu. Bu söz üzerine Beni Esed kabilesinden Ukkâşe bin Mihsan söze karıştı ve şöyle dedi. Ey Allah'ın Resulü, beni onlardan kılması için Allah'a dua et. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, Allah'ım bunu da onlardan kıl diye dua etti. Bundan sonra bir başkası söz alarak, ey Allah'ın Resulü, beni de onlardan kılması için Allah'a dua et dediyse de Resulullah, Ukkâşe senden evvel davrandı buyurdu ve devamla, anam babam sizlere feda olsun. Eğer gücünüz yeterse 70.000 kişi arasına girin. Bu olmazsa tepelerde bulunanlardan olun. Bu da olmazsa ufukta görünenlerden olmaya bakın. Çünkü ben durumları çok kötü olan birçok insanlar gördüm. Sizin cennet ehlinin 1/4'ünü teşkil etmenizi temenni ederim buyurdu. Bizler, Allahu Ekber dedik. Cennet ehlinin 1/3'ünü teşkil etmenizi temenni ederim buyurunca biz yine Allahu Ekber dedik. Cennet ehlinin yarısını sizin teşkil etmenizi temenni ederim buyurdu. Yine biz tekbir getirdik, sonra da şu ayeti okudu.
Bunlardan bir kısmı geçmiş ümmetlerden, bir kısmı da sonrakilerden. Daha sonra biz kendi aramızda bu 70.000 kişi kimdir diye sormaya başladık ve bunlar Müslüman olarak doğan ve Allah'a şirk koşmayanlardır dedik. Durum Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme aksettirilince, bunlar vücutlarına dövme yaptırmayanlar, muska kullanmayanlar, uğursuzluklara inanmayanlar ve Rablerine tevekkül edenlerdir dedi. Resulullah, ümmetinden 10.000 kişi yüzleri ayın 14'ü gibi parlak ve hesaplarına bakılmayarak cennete girecektir buyurmuştu. Ukkâşe bin Mihsan şöyle talep etti: Ya Resulallah, benim de onlardan olmam için Allah'a dua et. Bunun üzerine Resulullah da, Allah'ım onu da onlardan yap dedi ve Ukkâşe'nin o 70.000 kişiden birisi olduğunu haber verdi. Ensardan bir zat kalkıp o da şöyle dedi: Ya Resulallah, benim de onlardan olmam için Allah'a dua et. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem de, Ukkâşe bu hususta seni geçti. Dua onun hakkında gerçekleşti ve Ukkâşe'nin cennete girecek 70.000 kişiden biri oluşu gerçekleşti. Cinap Seferi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem hicretin 9. yılında Rebiül Ahir ayında Ukkâşe bin Mihsan'ı askeri bir birliğin başına geçirerek Beni Uzre ve Belilerin yurdu olan Cinab'a gönderdi. Cinab, Medine ile Feyd arasında Fezarelerle Kelbilerin arazisi içindeydi. Uzre ve Kelbi kabileleri orada ortaklaşa oturdular. Beni Uzre bin Sadi Huzeymler, Kudalardan ve Yemen kabilelerindendi. Kebir bin Uzre'nin soyundan gelen Riza bin Rebiya, Resulullah'ın atası Kusay'ın ana bir kardeşiydi. Kusay'a yardım ederek Huzalarla Beni Bekirleri Mekke vadisinden uzaklaştırmıştı. Resulullah'la Beliler arasında böyle bir akrabalık ve hısımlık vardı. Hicretin 9. yılı Sefer ayında Beni Uzre'lerden, Rebiülevvel ayında da Belilerden birer heyet gelip Müslüman olmuşlardı. Cinab'a gönderilen birliğin sayısı ve gönderiliş amacı ve bu sefer sırasında neler oldu kaynaklarda açıklanmamıştır. Bu seferin Uzre ve Belilerle başkalarının durumlarını denetlemek maksadıyla yapılmış olması mümkündür ve hadisesiz olarak dönüldüğüne göre bu hususta verilecek bir bilgi bulunmaması da tabidir.
Resulullah'ın yakınında uzunca bir ömür geçiren ve meşhur bir süvari olan Ukkâşe radıyallahu anh, savaşlarda bu özelliğiyle ön plana çıktı. Birçok savaşta kahramanca çarpıştığından Resulullah kendisine "Arapların en iyi süvarisi bizdedir" sözleriyle övdü. Onun kim olduğu sorulunca da Ukkâşe bin Mihsan cevabını verdi. Ukkâşe'nin mensup bulunduğu Esed kabilesinden Dırar bin Ezver, "Ukkâşe bizim kabilemizdendir ya Resulallah" diyerek sahiplenmek isteyince Resulullah şöyle dedi: "Hayır, o sizden değil bizdendir. Bizim anlaşmalı adamımızdır." Ukkâşe bin Mihsan radıyallahu anh, Resulullah'ın vefatlarından sonra 1. Halife Hazreti Ebu Bekr döneminin başlarında irtidat ederek Medine'ye saldırmak isteyen bir grup mürtetlere karşı Halife Hazreti Ebu Bekir'in yanında harekata iştirak etmiş ve son derece şiddetli bir taarruzla mürted olanları püskürtmeye muvaffak olmuştur. Daha sonra Hazreti Ebu Bekir, Ukkâşe radıyallahu anh'ı Halid bin Velid'in emrine vererek yalancı peygamberlerden Tuleyha bin Huveylid'in üzerine gönderdi. Ordu Tuleyha'nın olduğu yere vardığı zaman Halid bin Velid radıyallahu anh, Ukkâşe bin Mihsan'la Sabit bin Akrem bin Salebe'yi bir keşif kuvvetiyle ileriye gönderdi. Keşif yolu kumandanı Ukkâşe bin Mihsan yolda Tuleyha'nın kardeşi Hibal bin Huveylid el-Esedi'ye rastladı ve onunla dövüşerek katletti. Kardeşinin öldürüldüğünü haber alan Tuleyha, kendisi ve diğer kardeşi Seleme ile birlikte yola çıktı. Tuleyha Ukkâşe'yi, onun kardeşi de Sabit bin Akrem'i şehit edip geri döndüler. Arkadan gelen Halid bin Velid, onların şehit olmuş cesetlerini gördüğünde çok müteessir oldu. Hemen bu iki güzide sahabinin teçhiz ve tekfin işlerini yaptırarak şehit oldukları yere defnettikten sonra intikamlarını almak üzere Tuleyha bin Huveylid'in üzerine yürüdü. Onu büyük bir bozguna uğrattılar. Tuleyha bin Huveylid daha sonra tevbe edip Müslüman oldu. Yıllar sonra Halife Hazreti Ömer'in yanına gelip halife seçildiğinde ona beyat etti. Hazreti Ömer ona, "Sen Ukkâşe bin Mihsan'la Sabit bin Akrem'in katilisin. Allah'a yemin olsun ki seni ebediyen sevmeyeceğim" deyince Tuleyha ona, "Ey müminlerin emiri, Allah'ın ellerimle ikramda bulunduğu ve onların elleriyle de beni rüsva etmediği iki adamı ne diye bu kadar düşünürsün" deyince Hazreti Ömer'e biat etti ve daha sonraları Allah yolunda birçok savaşlara katıldı. Ukkâşe bin Mihsan radıyallahu anh, kabri Medine ile Hayber arasında şehit olduğu Cedilelerin yurdundadır. Şüphesiz ki en doğrusunu Allah bilir. Allah onlardan razı olsun.